Keşke o an gitseydim. Ben de ne demek istiyor dedim.
Tamam Ali, bir daha başına bir dert gelme işte. Allah daha beterinden saklasın. Bir daha da herkesin lafına inanma abim.
Aynen Devba, doğru söylüyorsun kardeşim.
Şerkoz al, Şerkoz al. Bana tam mod versene lan yavşak.
Serkoz abi.
Tam mod versene lan.
Verdim abi.
Alamıyorum Şerkoz'u ben.
Ali geçmiş olsun kardeşim. Cümleten selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Selam Şerkoz.
Aleykümselam Şerkoz.
Üzüldük vallahi Ali, çok üzüldük dün gece. Haberi duydum.
Abi ben de çok üzüldüm ya. Ben bir daha eskisi gibi yürüyemeyecekmişim. Koşamayacak.
Bir şey olmaz, koşarsın oğlum lan. Tedaviler var, doktorlar var ya.
Bir şey olmaz.
Eskisi gibi yürüyemeyecekmişim.
Tamam Ali, bir şey olmaz. Erkek adam.
Arkadaşlar videoyu sayfada paylaştım. Videoyu sayfada paylaştım. En başta bak, adama yalan demeyin. Bak adama prim yapıyor diyorlar. Yalan diyorlar. Bakın biz izin alamadığımız için aslında.
Vallahi, baba herkes hakkını helal etsin de. Bu videonun sonu yani sıktıklarında biraz acayip bu video ya.
Gördün mü abi sen videoyu?
Gördüm video ama videonun sonu bir acayip.
Lan ben demedim öyle bir şey. Ben öyle bir şey yapmam.
Kurşunları diyorum yani, makineyi diyorum, biraz acayip. Bir dakika ben bir daha bakayım da.
Kurşun var abi 3 tane bacağımda. Hatta ayakkabıda da var. Göstereyim mi abi ayakkabıdaki? Kalkamıyorum ama gösteremem ki.
Oğlum bu kaç tane
Kardeşim biz sana inanıyoruz. Biz sana inanıyoruz. Biz sana zaten videosu var zaten. Onu paylaşacağız birazdan.
Ali böyle şeylerin primi falan olur Allah'ını seversen.
Aynen.
Millet saçmalık duruyor, sen takma onu.
Arkadaşlar videoyu sayfada paylaştık. Bakın adam göndermiş videoyu. Bakın adama lütfen iftira atmayın.
Kimseye zaten bir şey ispatlamak zorunda da değilsin Ali.
Evet, kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsin Ali.
Evet. Arkadaşlar videoyu Seyhan Soylu magazin ve ben Instagram'da da Seyhan Soylu adında paylaşacağız. Bilginiz olsun.
Sen hainsin oğlum.
Abi Halim, kimlere güvendin?
Ali abicim tam mod verebilir misin?
Ne abi?
Tam mod verir misin canım? Abim Ali bak bundan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Annen yarın oraya gelecek, anneni daha üzmüyorsun Ali. Oğlum biraz edepli ahlaklı ol lan. Dünyada en değerli şey annedir oğlum. Anneni üzme. Ben her zaman diyorum sana anneni üzme Ali, anneni üzme Ali.
Abi ben anneme gelme dedim, geliyor illa ya.
Tamam ben konuştum, ben gönderdim lan yavşak, o beni aradı, konuştum ben. Git teyze dedim, yanında dur dedim. Hüseyin dedi gönül gözüyle gözmek istiyorum oğlum dedi. Kalp terapisteyim dedi. Saat 4.30'da biniyoruz dedi.
Hüseyin abi ben bir daha yürüyebileceğim değil mi? Koşabileceğim değil mi?
Ali yürürsün Ali, doktor bulurum ben, tamam buluruz, İzmir'e getiririm seni, ben doktorla bulurum sana.
Bacağım çok kötü abi ya. Vallahi çok kötü ya.
Tamam hele sen oradan çık. Annenle konuşurum, seni İzmir'de güzel doktorlara götürürüm ben.
Ali sen bunu yapanları biliyor musun kim olduğunu?
Bilmiyorum abi.
Tanımıyorsun değil mi?
Abi ben açım, yemek bile yemedim ya. Boğazım hiçbir şey almıyor. Açım çok.
Evet, sabah sabah bir şey yedirmediler adama ya. Su bile içirmediler.
Ameliyata girecek diye bir şey dedi.
Dışarıdan bir şeyler gönderttireyim sana.
Abi çok kötü. Ayağa kalkamıyorum.
Ameliyat nasıl geçti? Ali ameliyat nasıl geçti?
Daha kurşun bacağımda ne ameliyat abi?
Ameliyat olmadın daha.
Ha, hayır abi olmadı.
Allah'ım yarabbim bunlar neyi bekliyor abi daha?
Şey başka hastaneye mi sevk edildin Ali? Sabahki hastaneden başka hastaneye mi sevk edildin?
Yok abi aynı hastane. Aynı hastane. Allah razı olsun. Güzel yorum yapan herkesten. Allah bin kere razı olsun.
Kapıda beklediler Ali'yi demişler bak Hakan. Hakan 33 kapıda beklediler Ali'yi demişler.
Abi.
Kapıda nasıl beklemiş ya radyocu?
Arkadaşlar bir şey yapmak istese zaten orada yapardı yani, anladın mı? Daha da bir şey yapmak istese orada yapardı.
Beni niye öldürmedi?
Bence daha bir şey yapmak istese orada yapardı.
Şu Baron istek atmış. Ali bir bakar mısın Baron?
Alayım abi. Abi lütfen bana Allah rızası için yardımcı olun. Bak bana kötü yorum yazmayın lütfen bak. Kötü durumda olmasam
Arkadaşlar lütfen küfür etmeyin, hakaret etmeyin.
ben Allah rızası.
Selamun aleyküm.
Evet Baron abi. <laughs> Aleykümselam.
Şey, benim kafama bir şey takıldı Ali. Bir, sana silah doğrultan adam diyor ki falancanın sana selam var diyor.
Buyur abi.
Telefonu tutan kendisi, sana silahla mermi sıkan kendisi. Ondan sonra ne bir bağırma var ne bir çağırma var, koşuyor ve yayını kesiyor orada. O kadar mermiyi sıkan adam niye ayağına sıkıyor?
Abi o ben
Senin kafana direkt sıkabilirdi.
bilmiyorum. Bilmiyorum abi, ben ne bileyim, ben tanımıyorum abi.
Abi gözdağı vermek istemiş bence.
Mesajların hepsini ben polise gösterdim abi. Sana da atabilirim mesajların hepsini. Mesajların hepsi var. İBAN var, hepsi var. Polis araştırıyor ince detayına kadar. Bana hatta vuran adamın fotoğrafını da gösterdi polis. Dedim lütfen polis abi dedim, sonuna kadar şikayetçiyim ben dedim. Lütfen dedim. Ne olur dedim yakalayın dedim. Ben canım yanıyor dedim. Ben dayanamıyorum bu acıya dedim.
Vallahi bilmiyorum yani, ilk defa silahlı olay görmüyoruz. Son defa da değil de bu olay biraz garip geldi video. Yani kusura bakma, ben açık sözlüyüm.
Vallahi çok kötüyüm bak. Abi bir insan salak mı böyle bir şey yaptırsın ya? Keşke böyle bir şey olmasaydı abi. Şuna bak abi.
Peki bir şey sorayım. Hani şimdi yarın bir gün bunun bir oyun veya tezgah olduğu ortaya çıkarsa diyelim ki. Çünkü senin daha önce yaptığın olaylar da var.
Abi.
Ben bu sabah magazincilere söyledim.
Abi gözünü seveyim. Allah rızası için ben böyle bir şey nasıl yaptırabilirim abi? Çok kötüyüm diyorum abi. Allah rızası için abi ezan okunuyor bak. Yukarıda ezanı Muhammed'i okunuyor. Çok kötü her yerim yara abi.
Tamam, ezan-ı Muhammedi var da hırsızlık yapan da, bak hırsızlık yapan da ezan-ı Muhammed'in arkasına saklanıyor.
Arkam yara. Arkam var.
Sahtekarlık yapan da saklanıyor. Hangisine inanacaksın sen?
Abi ben yukarıda Allah şahit. Benim içime Allah biliyor. Ben acı çekiyorum burada. Benim canım yanıyor burada abi. Canım yanıyor.
Aleykümselam.
Canım yanıyor benim burada canım. Ben ne biçim acı çekiyorum biliyor musun abi sen sabahtan beri? Ayağımı dikiyorlar benim sabahtan beri. Ben böyle bir acıya razı olabilir miyim?
Peki şu anda savcılık olayı el atmadı mı? Olayın gizliliği yok mu?
Baktı.
Abi izin verdi
Abi olay
Tamam,
adam.
haberlere bile düştü ya.
Baran abi adam izin verdi.
sen o zaman niye? Tamam izin verdi de savcılık izin vermedi. Şu anda Ali'nin yaptığı suç.
Ona kendisi şey yapacak abi. Biz radyocu da izin istedi. Ben de izin istedim. Biz paylaşıyoruz yani.
Tamam da bu da delil karartmaya giriyor.
Ben kötü bir şey yapmadım ki abi. Zaten kesmedim.
Şu anda savcılık yasağı varsa delil karartmaya giriyor bu olay.
Yapmadım. Abi ben kötü bir şey yapmadım Baran abi. Gözünü seveyim. Allah rızası için ya. Ne yaptım ben?
Baran abi.
Efendim.
Ben bu görüntüyü İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gönderdim önce. Saat kaçta göndermişim? Sana görüntü He?
6 saat oldu mu? 6-7 saat oldu mu gönderelim seni?
Oldu.
Evet işte.
Ezan okunuyor abi bak.
Polis dedi ki görüntüyü bize gönder dedi. Ben polise görüntüyü gönderdim.
Arif hoş geldin abi.
Ya bak magazin radyosu baba.
Ondan sonra da Ali'den izin aldım paylaşmak için.
Ya istiyorsan Cumhurbaşkanına gönder. Böyle emniyete video gönder. Emniyet bana cevap. Emniyet sana demeyecek. Sen kimsin magazin radyosu? Bu olayın gizliliği var. Biz sana olayı mı anlatacağız?
Abi televizyonda paylaşılmış olayın gizliliği nerede? Sabah saat 10'da paylaşmış Habertürk.
Olabilir.
Arif hoş geldin Arif.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ali çok geçmiş olsun Ali.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Yani adam orada diyor ki falan filan Elazığ'ın sana selam var diyor.
Allah
Şöyle diyor, sen karşıya geliyorsun. Adam tutmuş kaydediyor, elinde silah var.
Abi kurşun attı diyorum bana. Anlamıyor musun abi sen? Ben bak gidiyorum. Bana dedi ki İlahici Ali sen misin lan?
Ali şu olayı baştan anlatsana kardeşim.
Sen misin dedi.
Şu olayı baştan anlatsana. Nasıl oldu, nasıl bitti? Hepsini baştan anlat ki insanlar bir daha dinlesin.
Abi anlatıyorum bak.
Bizim burada olmuş zaten.
Bana dedi ki ben gittim abi.
Yüzyıla mı geldin sen? Esenler Yüzyıl'a mı geldin?
Ben gittim oraya. Bana dedi ki İlahici Ali sen misin dedi. Gider gitmez. Ondan sonra benim evet abi dedim. Ondan sonra da dedi işte özür dile falan dedi. Ondan sonra silah çıkarttı. Silah çıkarttıktan sonra ben de özür diledim. Sonra tak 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 kurşunların hepsini sıktı bacağıma.
Ya ama sen oraya bildiğin davetle gitmişsin yani. Seni davet etmişler.
Abi ben bilemedim işte. Ben gerçekten beni ciddi ciddi misafir edecek zannettim.
Tamam işte seni nasıl davet ettiler?
Ben cahillik yaptım.
Sen nasıl gittin oraya? Öyle anlat bize.
Abi havaalanına gittim yani ben. Beni konuşuyoruz biz zaten adamla 2-3 günden beri irtibat içindeydik. Dedi böyle böyle kardeşim sana reklam vereceğim dedi. Ondan sonra ben de gittim abi. Çıktım uçağa bindim. Ondan sonra bana taksiye bin dedi. Sana attığım konuma git dedi. Esenler'e. Ondan sonra gittikten sonra abi orada işte öyle abi.
Tezgaha getirdiler yani.
Tezgaha geldim abi, aynen öyle.
Sen para kazanacaksın diye gittin herhalde.
Evet abi.
Anladım.
Ya Arif nasıl oldu biliyor musun? Sabah biz Hülya Mizgin'in yayınındaydık. Radyocuyla ben onun yayınındaydık. Sabah yayını arkadaş bir bakıyorum ki sürekli mesajlar geliyor yukarıdan doğru. Ali vurulmuş, Ali vurulmuş. Sabahın kaçıydı? 5.30 mu? 6'sı mı neydi? O civarlarda değil mi radyocu? Hemen hemen.
Evet.
O civarlarda.
Şimdi Ali,
Bir baktım ki
hatırlıyorsan senin bir ara Çiko'yla bir şeyin oldu, husumetin oldu. Doğru mu?
Kim abi?
Orada Çiko London'la bir husumetin oldu. Bundan bir sene, 1,5 sene önce.
Abi o yanlış anlaşılmaydı. Gözünü seveyim. Allah rızası için eskileri açma ne olur ya bana abi.
Hayır, ben burada şunu demek istiyorum. O zaman da sen sonra çıktın dedin ki böyle böyle özür dilerim.
Evet.
Ben anlatmak için gelmiştim Ali Baron abiye.
Baronu düşürdüler.
Efendim?